Ne kadar çok sıra var anne ya. Bekle kızım. Tamam ya. Gel bakalım kucağıma. Şey, acaba ben haftalık hediye almaya gelmiştim. Benim haftalık hediyelerim nerede? Hanımefendi, sizin haftalık hediye gününüz yarın. Ne biçim bir rezalet. Benim haftalık günüm, haftalık hediye günüm bugün. Neyini anlamıyorsunuz beyefendi ya? Anlamadığım bir şey yok hanımefendi. Gider misiniz lütfen? Üf, iyi gittim be. Şey, biz de haftalık hediye gel haftalık hediye almak için gelmiştik. Ee, üçünüz de mi? Evet, ben anneleriyim, bunlar kızları. Kızlarım. Tamam, buyurun geçin hediyenizi. Ha, tamam. Of, hediyemiz geliyor. Aa anne bak, bir hediye daha gelecek sanırım. Evet, hemen bakalım. Anne, diğer hediye geldi bak. <laughs> Çok şirinler. Aa evet kızım, bak bu da geldi. Hadi eve gidip açalım. Evet anneciğim, evde görüşürüz. Geldik evimize kızlar. Şimdi hediyelerimizi açalım. Anne, ilk önce minik olandan başlayalım. Evet. Hadi o zaman minik olanları açalım. Anne çok güzelmiş. Bunu benim odama koyalım. Hop hemen. Koydum bile ben anne. Anne bu istediğim kurşun kalem. Ya anne bana bir şey göndermemiş ya. Kızım sana da başka gün gelir. Allah Allah kardeşim, kıskanç olma. Allah Allah. Neyse çocuklar, hadi tartışmayın. Bunu açalım bakalım. Anne kuş gelmiş. Evet anne, yeni hayvanımız oldu. Hadi diğer hayvanlarınızı getirin, onlarla tanıştıralım. Tamam anne. Hop getirdim. Hadi anne hayvanlarımıza bakalım. Kuşumuz. Ee, bunun adı neydi anneciğim? Yengeç. Köpeğimiz. Sansarımız. E, kurbağamız. Kertenkelemiz. Kedimiz ve e, vahşi kedimiz oldu. Eee yaşasın. Anne kuş için eşya almaya gidebilir miyiz? Nasıl bir eşya alacağız tatlım? Kuş şeyi alalım. Hmm, ne deniyordu ona ya anneciğim? Ee, kuş dalı mı diyorsun kuşların konu? Evet anne, ondan alalım. Tamam olur. Tamam, yarın da ondan alırız çocuklar. <laughs> Tamam.